Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir Skibidi Tuvalet oyunu çıkmış, onu oynayacağız. Oyunun adı Toilet Boom arkadaşlar. Birazcık ilerledim ben arkadaşlar video dışında. O ne lan? Ay. Bunlar pat ananı. Oh. Tamam. Nereye gideceğiz oğlum? Dur bir dakika, kaydediyorum ben, tamam. Aa, oğlum gidemiyorum. Cibidiş. Alo kanka. Arkadaşlar. Kaç? Arkadaşlar bu Skibidi Tuvalet oyunu yeni mi eski mi bilmiyorum ama. Yani 50 yıldır karşıma çıkıyor. Bunları kıracak mı? Yok. Yanıyorum. Patla. Öldü. Na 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 na. Na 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 na. Şibli. Dibili şak şak. Dur bir ben buldum yolu. Tavuk uçurdum. Hey man. Arkadaşlar Bersan Kayacı'nın Melan vs Punk 40'ı izlediniz mi? Çok iyi. Oğlum herkes izledi. İzlemeyenler vardır ama yine. Evet. Oğlum inşaat var. Ananın öldüm. Ah be. Evet öldüm. Neyse gelin bir buraya bakalım. Bunu almak için 1000 lira gidiyor. Bunu almak için 1550. Hepsini bir level yükselttim arkadaşlar.
Lan bomba. Oğlum ne yok? Oğlum yürüyemiyorum. Yürüyemedim az önce. Burada kırılıyor mu? Belki içinden bir şey çıkar. Arkadaşlar bu arada yeni melon modları yükledim. Melonlar vs Skibidiler de melonlar artık daha güçlü arkadaşlar. Melonlar vs Skibidiler 38'de göreceksiniz adını. Açın kapıyı. 67 Skibidi Tuvalet 67'deki yer değil mi lan? Arkadaşlar var ya bir sürü melon modu yükledim. Yeni G-Man'e biraz güç verdim G-Man'e. Var ya G-Man artık ölümsüz olmayan insanlara tek atıyor. Çok güçlü oldu arkadaşlar. Yani bir tane yeni Skibidi Tuvalet yaptım. Birkaç tane işte. Ya da ya birkaç tane ya da bir tane bilmiyorum. Neyse. Eğer Melon Sandbox'a yeni karakter gelirse onu da hemen titan yapacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Video açık mı lan? Tamam. Oğlum geçmiş mi ya? Evet buldum. Her yerde şibidi domdomlar var. Arkadaşlar bir tane güvenli alan yaptım. Melonların ölme ihtimali %1. O derece yani. Melonlar vs Skibidi. Her şey melonlar vs Skibidiler 38'e bağlı. Bugün pek video atasım yok. Ama gelebilir. Gelecek galiba. Yani neyse boş verin arkadaşlar. Oyunumuza devam edelim. Nuke Depot. Bir ne? Benim İngilizcem yok ki. 4 kişi 4 kilo. Ya şuradakinin mermisi takip ediyor. Mermisine ya ateş etmemiz gerekiyor ya da bir yere çarptırmamız gerekiyor. Şibili şak şak. Gel buraya. Oğlum. <clears throat> Şibili şak şak. Gelme lan. Bugün okula gitmedim. Evet, devamsızlığım 21,5 gün. Neden ben de bilmiyorum. Annem göndermedi. Oyuncak götürecekmişiz de okula bilmem ne bilmem neymiş de.
Yok ya. Annem götürmedi onu. 22,5 gün oldu devamsız. İnşallah geçirirler lan. 4 olacağım oğlum. Direkt 4'e geçmek istiyorum. Oğlum sınıfta kal. Oğlum nereye gideceğim? Buraymış. Taramalı silahları seviyorum ben ya. Çok güzel oluyor. Şunu da patlatmadan gitmem. Tamam öl. Sonra yes, öl. Patla diyecektim. Aman. Ya popsi. Hemen alta gideceğim. Oha burada 4 tane patlama. Ulan bomba tuvalet. Kamikaze. Bombombini kuzini. Ne alaka? Bro. Oğlum neden gitti? İyi dostum, hadi dostum. Aa boss. Aa bizim boss. Bizim Mahmut. Aa Mahmut. Bizim Mahmut. Bizim Mahmut. Çok hızlı. Aa, bizim Mahmut. Bizim Mahmut. Ananın ki. Bizim Mahmut. Bizim Mahmut. Ananı. Ya. Arkadaşlar son anda 50 elmas mı verdim? Bir şey verdim. Para verdim. Oyun parası. Kredi kartım yok. Ah, tamam sağlık. Sağlık önemlidir aga. Ölürsek var ya sıçarız. Neyse gidelim. Evet arkadaşlar. Oo pompa. Plancı çıktı. Dur bakayım. Dur. Aa. Tamam. Yüzde artı 5 damage diyor. Aga damage önemli. Evet.
Ne yapacağım la? Hemen arkadaşlar. Duru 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 duru. Hey Mahmut, benim adım Mahmut, senin adın Mahmut, benim adım Mahmut, ula Mahmut, ula Mahmut, oğlum, düşer miyiz lan? Melon Sandbox'ta ana karakterler G-Man, <laughs> Titan'lar. Titan'lar ve G bütün bölümde var ya, bölümlerin yarısından fazlasında Titan'lar ve G-Man var arkadaşlar. Ve aynı haritada geçiyor bütün bölümler. Aralıksız bütün bölümler aynı yerde geçiyor arkadaşlar. Melonlar ve Ses Gibiler 37 hep aynı. Bir tane uzaya çıkma bölüm var, orası dışında yani. Orada da gidiyoruz oraya yine galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bütün bölümler yani o çöl haritasında geçiyor. Çünkü en sevdiğim harita. Orada base yapılabilir. Seviyorum. Evet. Neden? Kaplumbağa deden. O haritayı sevmeyenler var. Ne? Mış mış dayış mış cik cik cik. Şibidi. Ya sikibidiler böyle normal silahla ölmez ki. Keşke yeni tür silah, lazer silah falan. Amerika lazer silah mı ne öğretmiş lan? Neden böyle bilgiler ediniyorum diye sormayın. Oğlum nereye gideceğim? Allah Allah. Arkadaşlar haritaya bakarak gidecekmişiz. Tamam gördüm. Şu killeri alalım. Kill kill kill. Kill alıyoruz. Kill kill. Dostum. Arkadaşlar bakın şurada üstte soru işareti var ya. Hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Bakın skibidiler çıkıyor. Yeni öğrendim. 5 dakika önce oldu. Yara yara yarim yara yara. Öl. Öl. Şuradaki skibidileri de alayım. Oh. Oh. Grand Success. Evet, acaba bölümü ne zaman bitireceğiz? Acaba... Arkadaşlar kill almamız gerekiyor, evet. Amacı kill. Kill. Full kill alacağız. Kill kill kill. Kill. Kill gelme lan üstüme. Alın. Evet, para verdim.
Can var mı can? Can. Can can can. Canımın içinde alaka. Tüm kutuları kıracağım bir dakika. Evet, hepsini kırdım. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse direkt gidiyorum ben ya. Evet, direkt çıkışa gitti. Bana ne abi? Direkt çıkışa gitmek istiyorum ya. O yüzden. Olarak ki canım çok az. Gelme. Canım bu arada fazla oldu. Ben şu... Hadi bay bay. Bay bay değil lan, şaka yaptım. Şey. Evet, sadece bossla vs. Evet, mücadele arkadaşlar. Dünyanın en büyük... Aa bak oğlum. 2 yazıyor. 4. Oğlum 2 4 2. Ne diyor lan? Ne demeye çalışıyorsun? Vuruş hakkı mı? Bu ne oğlum? Ne diyor bu? Alttaki. Yani yiyorum yari. Nasıl gidiyoruz? Aa bu ne? Improved kamera. Dur lan, neymiş o kamera? Ne o kamera? Cat. Dur. Bu değil. Artı 5 speed artı 1 drone damage. Drone? Drone derken? Ne drone oğlum? Drone damage ne? Nasıl plunger daha iyi? Arkadaşlar yeni karakteri, yeni diğer kameramanı almadan ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Solo ya select me, solo Jackson. Neden böyle bir şey dedim bilmiyorum. Rezil oldum. Öldüler. <laughs> Dun dun dun. Bu arada buradaki bütün killleri alacağım. Kil. Kıl lazım bana, kıl. Mahmut'un kılı. Kıl gerekiyor. Kıl. Arkadaşlar kıl önemli. Ne alaka? Kıl. Ay yeni silah. Sigma boy.
Sigma boy. Kıl önemlidir arkadaş. Kıl. Kıl gerekiyor bu oyun. Bu oyunun amacı kıl almak. Kıl. Kıl. Kill alacağız dostum. 31 kill. Sigma boy. Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma. Hey dostum, hadi dostum. Hey. Lan sen ölmedin mi? Na na ne na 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 na. Evet arkadaşlar. Galiba Floor'da aynen 50 yıldır oynuyorum video uzamasın diye birader. Floor 5'i birlikte oynayalım arkadaşlar. Aha boss. Hız önemli arkadaşlar. Oğlum iyi ki de duvarlar varmış lan oyunda. Hey man, hey yaşlı bunak bana bak. <laughs> Oğlum oğlum çok fazla. İşte bu yaşlı çok fena vuruyor lan. Ha? Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam sakin ol sakin ol sakin ol. Sakin ol çok korkuyorum lan. Lan şunun veletleri olmasa var ya. Çok kolay olurdu. Sana mermilerden kaçıyor ve sıkıyorsun. Çok kolay olurdu. Ananı. Oy. Ver ya ver. Koş koş koş. Daha fazla bir şey istemiyorum. Evet arkadaşlar. <sighs> Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum oyundan. Bu video da böyleydi.